Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, tam böyle misafir yemeği yapacağız arkadaşlar. Patlıcan kebabı yapacağız. Güveçte yapacağım ben. E, böyle etli yemekleri güveçte, fırında yapmayı seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Bunun için ben e, beş yüz gram kıyma, ailenize göre yaparsınız. iki kaşık galeta unu, bir orta boy soğan rendeledim. E, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da e, karabiber ekledim. İstiyorsanız e, biraz da kimyon ekleyeceğim. Şöyle karıştıralım hemen. Şöyle yarım çay bardağı kadar da su ekleyelim. Kimyon istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Gerçekten de harika bir yemek oluyor. Şöyle çıkaralım hemen. Yoğurmaya başlayalım. Patlıcan kebabına salça, salçalı su koymuyoruz arkadaşlar. Ben sürekli bu tarifi yaptığım bir tarif. Kıymamız orta yağlı bir kıyma olacak. Şöyle güzelce yoğuracağız. Bir saat, en az bir saat dinlenmesi gerekiyor. Şöyle yarım çay bardağı kadar da yağımızı ekledim. Yoğurmaya devam. Şöyle bütün baharatlar birbirine aldığı zaman dinlendirmeye bırakacağız. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi hemen buzdolabına alıyorum dinlendirmek için. Kıymamız dolabımızda güzelce dinlenirken hemen patlıcanlarımızı böyle üç tane patlıcanımızı soyup suyumuzu bekleteceğiz. Akabinde köftelerimizi yapmaya başlayacağız patlıcan kebabımız için.
Evet, köftemizi dolaba koyduk. Soğuması için, dinlenmesi için soğuk dolaba koyduk. Patlıcanlarımızı tuzlu suya koyduk. Sırada domatesimiz, biberimiz, sarımsağımız, şöyle soğanlarımız var. Bunları da hazırlayacağız. Dinlenmiş olan köftelerimizden şöyle güzelce yuvarlıyoruz. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Şu şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz yapacağınız malzemenin içine yağ koyarsanız elinizle daha rahat çalıştırırsınız köfteyi. Hepsini yuvarlarsak bizim için daha pratik oluyor. Çok lezzetli, gerçekten de tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Ee, misafiriniz geleceği zaman çalışıyorsanız, özellikle çalışan insanlar için söylüyorum. Ee, akşamdan yapıp buzdolabına koyun arkadaşlar, streçleyin. Akşam geldiğiniz zaman pişirin. Harika, hazır bir yemeğiniz oluyor. Ama evdeyseniz hemen yapıp pişirmek de çok kolay bir ana yemek oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunun hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle güzelce yaptığımız köfteleri yan yana koyuyoruz. Şunun boyutları aynı olursa daha güzel olur. Bu şekilde tamamlıyoruz. Dediğim gibi çok kolay, çok güzel bir ana yemek. Böyle. Patlıcanları dizdikten sonra orta kısmını şöyle domateslerimizle, biberlerimizle, sarımsaklarımızı soymuştuk, hazırlamıştık. Dolduruyoruz. Ben soğan da eklemek istiyorum. Bizde soğan çok seviyor eşim. Koyuyorum. Siz koymak zorunda değilsiniz. Tamamen soğan kendi yorumum oluyor. Şöyle sarımsakları da yayalım. Biberleri de yayalım. Harika oldu gerçekten. Tamamdır. Çok az böyle bir yağ gezdireceğim üzerlerine.
Şöyle yeterli. İslim kebabımız hazır arkadaşlar. Şimdi iki yüz derece ısınmış fırında üstü köfteleri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcan kebabımız pişti. Ee, ben hemen şöyle çıkardım. Çok sıcak, kaynıyor hala. Görüyorsunuz. Fırına koymadan önce şöyle üzerine iyice ıslak, e, yağlı kağıdı ıslattım. Güzelce üzerine kapattım. E, biraz piştikten sonra aldım yağlı kağıdı. Şöyle güzelce üzeri de kızardı. İçi de üstü de harika bir şekilde kızardı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şöyle iyice gösterelim. Sesi de harika, kokusu da muhteşem. Şimdi size servise alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, biz lavaş arasında yiyoruz, dürüm şeklinde. Yani kesinlikle size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Şöyle kenara aldım. Hemen sizinle birlikte şöyle koyalım. Domatesinden ekleyelim. Biberinden bırakalım. Harika oldu. Gerçekten muhteşem. Sizler de yapın kesinlikle. Sizler de yiyin arkadaşlar. Çok kolay. Çok da basit gördünüz. İsterseniz şu patlıcanın kabuğunu çıkarıp yiyebilirsiniz. İsterseniz siz de benim gibi direkt kıvırıp yiyebilirsiniz. Şöyle yapacağım. Harika oldu gerçekten. Şimdi yemeyeyim. Evet, ben bunu bu şekilde yemeyeceğim arkadaşlar şimdi. Hamilemiz var, canı çeken olur. Ee, sizler de yapın. Kanalımda buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün islim kebabı, bugün patlıcan kebabı yaptık. Gerçekten çok sevdiğim bir lezzet.
Ya, e, alabiliyorsanız lavaşla yemenizi tavsiye ediyorum. Çok fark ediyor. E, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün tarifimiz patlıcan kebabıydı. Gerçekten de çok güzel oldu. Sizler de yorumlarda yazarsınız. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizler neler neler e, yaptığınızı, içine neler koyuyorsunuz. Dediğim gibi soğan benim kendi yorumumdu. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Bugün tarifimiz patlıcan kebabı bitti arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.